Seni yaşamadan ölmeyeceğim. Aşka özgü zakkum bahçelerinde gene acılara kalıyorum ben. Deniz öyle siyah yakın ayaklarıma. Ey ülkemin pusatsız kahramanları. Erzurum garında banklar üstünde sükütü hayale uğrayan kalbim. Geceyi kavrayan parmaklarımla Bu hasret Bu hicran zazelesinde Beni kurtarmaya Gücünüz yetmez Çünkü Mutsuzluğun mekteplerinde ızdırap dersleri alıyorum ben Gittikçe yaklaşan bir afet gibi intihar yanılgısıyla Yollar beni esarete çekiyor. Şehriyarın şarkılarını söylüyorum içimden. Şarkılar ki hep aynı nakaratla bitiyor. Sen bir garip delisin. Gözleri perdelisin. Erzurum garında Banklar üstünde susuzluktan ağlayan bir güvercin içime vuruyor kanatlarını. Namelerin ateşinde parlayan kuşlar bölük bölük hayatıma giriyor. Bütün çığlıkları kuşanmış ölüm dudaklarında siyanıyor. Aysa bilmiyor ki bu yolculuktan Yollar tükense de dönmeyeceğim Seni yaşamadan ölmeyeceğim O Çin harikası bakışlarını O Pekin gözlerini Gözlerin ki Gece donanmasıdır Yoksul ve yabancı mısralarımın Bedenimde çıban çıban ağırlar. Ben bu ağırlardan zevk alıyorum. Ejder tepesinde bunalıyorum. Bir yanda kum fırtınası, diğer yanda esrarengiz. Kara kalem çalışması bir deniz. Rüzgarla, yağmurla ve yıldızlarla başlamak üzere son ayinimiz. Erzurum garında gece yarısı Bankların üstünde şimşekler konar. Bazen bir yıldırım gezenir saçlarımda. Bazen bir melek saatler boyu. Yakama ölümsüz çiçekler takar. Erzurum garında gece yarısı. Işkırıklar boğazıma takınır. Nemrut ateşiyle sabaha kadar. içimde binlerce İbrahim yanar koltuğumda efsaneler kitabı kaftağından nergis devşiriyorum. Başını dayamış omuzlarıma o eski, o yaşlı zümrüdü anka. Ben bir Çin sarhoşu saman yolunda denizi tartışan bakışlarını geçmişime asla gömmeyeceğim seni. Yaşamadan ölmeyeceğim. Perdeler kalkıp da sabah olunca Aldırma arasın öyle bulanık, öyle mahsun aktığına Palanı da kendine sisli aldırma Ben hem sise hem çamura alıştım Senelerdir bu acıyla buluştum Mutluluk ne zaman çıksa karşıma Yalnızlık bir zindan çeker başıma.